Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyacağımız yer muhakemattan Unsurul Belagat 5. mesele. Kelamın servet ve vüs'ati ise nasıl sureti terkip, nefsi maksadı gösterir, öyle de müstetbeatının telmihatıyla ve esalibin işaretıyla garazın, levazım ve tevabiini göstermek ve ihtizaza getirmektir. Kelamın servet ve genişliği, yani kelamın değişik yönleri ele alınıyor. Bunlardan birisi de kelamın servet ve genişliği. Yani o kelamdan çok manalar çıkarılabilmeli, çok şeylere işaret edebilmeli. Çok böyle basit cümleler olmamalı, yoz cümleler olmamalı. Nasıl ki asıl maksadı anlatmak için bazı cümleler kuruyoruz. Bir de müstetbeat. Müstetbeat dediği doğrudan birinci derecede ifadelerde yer almayan ama onların bir nevi çağrıştırdığı manalar. Mesela ay var, bir de ayın halesi var. Yani şöyle bir yuvarlak oluyor ya ayın etrafında hale. O müstetbeat misali. Bu şekilde yan anlamlar da olmalı. Bazı manalara telmihte, işarette bulunmalı. Mesela işte insan servetiyle mağrur olmamalı diye anlatırken bir zamanlar Karun vardı ama sonu ne oldu? Böyle denildiğinde bir ucu gösterilmiş oluyor. Artık Karun'la alakalı kıssayı bilen oradan hemen ilgili bölümleri hayalen adeta görür. İlla ayrıntılarını anlatmak da gerekmez. Buna telmih deniyor, telmih sanatı. Kişi konuşurken yer yer bu gibi olaylara, isimlere işarette bulunmalı. Ve bir de üslupların işareti, anlatım tarzının da kendine göre işaretleri vardır. Bunlar asıl maksatla beraber yan maksatları da tazammun eder. Ve muhatabın zihninde bir takım manaları harekete geçirir. Zira telmih ve işaret ise sakin olan hayalatı ihtizaza ve sakit olan cevanibini söylettirmekle kalplerin en uzak köşelerindeki istihsanı ve alkışlamayı tehyic etmeye büyük bir esastır. Zira telmih ve işaret hayali harekete geçiriyor. İnsanda çok yönlü kabiliyetler var. İşte akıl, fikir diyoruz. Bunlar birer kabiliyet olduğu gibi bunun yanında hayal kuvveti. Hayal kuvveti de telmihlerle harekete geçiyor.
Mesela asr-ı saadeti anlatan birisi, asr-ı saadetten bazı isimleri söylediğinde belki ayrıntılı bir şey anlatmıyor ama bir Ömer deyişi bile zihinlerde Hazreti Ömer'le ilgili bazı şeyleri çağrıştırıyor. İsmini vermesi bile yetebiliyor. Evet, telmih ve işaret ise yolun etrafını temaşa ile tenezzüh etmek içindir. Yani bir yolda gitmek var, bir de yolun etrafını seyretmek var. Biz asıl bir maksatta gidiyoruz, bir şeyler anlatıyoruz ama anlatırken bazı böyle işaretlerde de bulunabiliriz. Evet, telmih ve işaret ise yolun etrafını temaşa ile tenezzüh etmek içindir. Kast ve talep ve tasarruf için değildir. Yani bizzat o niyetle, bizzat onları anlatmak için o konulara girilmiyor ama yolda giderken kişinin etrafı da seyretmesi, güzellikleri temaşa etmesi misali onlara da kısa bir temasta bulunuyor. Demek mütekellim onda mesul olmaz. Yani anlatan kişi muhatabın zihninde çağrışan manalarda mesul değildir. Eğer istersen bu beyitlerin içlerine gir, bir derece seyre şayan noktalar vardır. İşte çal atına binmiş, yani böyle hareketli çevik olan atına binmiş, Nazenin karşısında gençleşmek isteyen ihtiyar babanın sakalının içine bak. Yani adam ihtiyar, atının, kıvrak olan atının üzerine binmiş, Nazenin bir dilber karşısında kendini genç göstermek istiyor. Onun diyor sakalının içine bak, belagatın çok anahtarlarını bulacaksın. Al, kapıları aç. İşte galet kebirte ve şipte gultu leha hâzâ gubaru ve gâi'd dehr. O nazenin dilber ona diyor ki artık sen yaşlandın, yaşın ileri oldu. O da cevaben diyor ki evet dedi ihtiyar oldun, dedim değildir. Belki mesaibi dehrin gürültüsünden ayakları altında çıkıp sakalıma konmuş bir beyaz gubardır. Yani ömrünü at sırtında geçirmiş belki. Yani at böyle giderken tozlar da insanın üzerine gelir ya, o sakalındaki beyazlığı öyle bir teville tevil ediyor. Bir hüsnü talilde bulunuyor. Zamanın gürültüsünden, zamanın musibetlerinin gürültüsünden ayakları altında çıkıp sakalıma konmuş bir beyaz tozdur. Hem de ve la yuravvi'ki imadul gatiri bihi fe inne zâke ibtisamur ra'yi vel edeb. Yani sakalımın beyazlanmakla parlaması seni korkutmasın.
Zira nuru mütecessim gibi dimadan erimiş, sakaldan mecra bulup kendini gösteren fikir ve edebin tebessümüdür. Yani burada beyaz sakal parlak oluyor. Bununla alakalı o kişi yine diyor ki, sakalımın beyazlanmakla parlaması seni korkutmasın. Zira tecessüm etmiş nur gibi dimadan erimiş. Yani insan dimağında düşünür, fikirler üretir. Dimadan erimiş, sakaldan mecra bulup, oradan bir çıkış bulup kendini gösteren fikir ve edebin tebessümüdür. Yani benim bu sakalım fikir ve edebin tebessümüdür. Öyle ifade ediyor. Bunlar tabi çağrışım alanı itibariyle edebiyattan anlayan kimselere nice böyle mana ufuklarını açıyor ve belli bir manayı anlatmanın yanında etraftaki yolu seyretmek, manzaraları seyretmek gibi manaları da yan mana olarak veriyor. Hem de ve aynüke gad namet bileyli şebibe felem tentebih illa bi subhi meşib. Yani gece gibi gençlikte gözün nevmi gaflete dalmış ancak subuh misal olan sakalın beyazıyla uyanabildi. Burada gençliğin geceye benzetilmesi. Malum gece bir şey görülmez, genç de geleceğini o kadar göremez. Heva ve hevesine tabi olur. İşte diyor gece gibi gençlikte gözün gaflet uykusuna dalmış. Uyku sadece yatağa uzanıp uyuma tarzında değildir. Ayakta da insan uyur. Veya oturduğu yerden gaflet içindeyse yine uyumuş olur. Gençlik döneminde insanlar genelde gaflettedir. Ancak subuh misali olan, sabah gibi olan sakalın beyazıyla uyanabildi. Yani sabah olduğu zaman etraf aydınlanıyor. O insandaki o sakalın beyazlaması da sanki sabahı hatırlatıyor. Evveli siyahtı, o siyahın yerini beyaz aldı. Böylece o kimsenin aklı başına geldi. Tabi oraya gelmeden uyanabilmek lazım. Onu da antiparantez söyleyelim. Bazen naklediyorum. 50-55 yaşlarında birisi demişti ki, hocam dedi ben bu yaşa kadar doğru dürüst İslami kitap okumadım. Artık okumam gerektiğine inanıyorum. Fakat şu anda da okuyacak göz kalmadı. Okuduktan bir miktar sonra bulanıyor ve anlayamıyorum diyor. Bu işleri yaşlılığa bırakmadan gençliğin o dinamik döneminde halletmek gerekir. Hem de ve keennema letama sabahu cebine faktassa minhu ve khada fi ahşaihim. Yani bunlar şiir, ayet hadis değil. Ciriti istemek yolunda sabah atımın yüzüne yedi beyzasıyla bir tokat vurdu.
Yedi beyza parlak el. Şimdi yedi beyza ifadesi Hz. Musa'nın yedi beyzasını da çağrıştırır. Yedi beyza dediğimizde bilenler için tabi böyle bir çağrışım alanı vardır. Sabah atımın yüzüne yedi beyzasıyla bir tokat vurdu. Yani sabahın meydana gelmesi, işte tokat vurunca at harekete geçer. Atım dahi kısasını almak için tayyar olan subha erişti. Hareket halinde olan uçup giden sabaha erişti. Yere vurdu, içinde dört ayağıyla gezindi. Demek atım çaldır, yani atım çeviktir, süratlidir. Burada da belli bir manayı anlatmanın yanında bir takım çağrışımlar, tedailer de bulunmakta. Hem de keenne galbi muşahahe izâ hatarat ve galbehe gulbuhe fis-samti vel harasi. Yani kalbim maşukumun kemeri gibi hareket ve hışış etmekte. Onun kalbi ise onun bileziği gibi sükun ve sükuttadır. Burada kalbim maşukumun kemeri gibi hareket ve hışış etmekte. Demek ki sevdiği kimsenin beli ince, yani bel ince olunca kemer hareket halinde olur. Onun kalbi ise onun bileziği gibi sükun ve sükutta. Yani demek ki bilekleri de kalın. Dolayısıyla orada bir hareket yok. Burada asıl anlattığı, benim kalbim ona muhabbetle dopdolu ama ondan bir karşılık göremiyorum. Mahbubuna olan muhabbetinin karşılıksız kaldığını anlatıyor ve bunu temsille anlatıyor. Kalbim maşukumun kemeri gibi hareket ve hışış etmekte. Onun kalbi ise onun bileziği gibi sükun ve sükuttadır. Demek beli ince, bileği kalın olduğu gibi kalbim müştak, onun kalbi müstahnidir. Yani ben ona ilgi duyuyorum ama o hiç yüz vermiyor. Demek hüsün ve aşkı ve istinayı ve iştiyakı bir taş ile vurmuştur. Yani bu şiiri söyleyen kimse mahbubunun güzelliğini, kendisinin ona olan muhabbetini, onun ise buna mukabil müstahni davranmasını ve kendisinin ona olan iştiyakını burada bir beyitle ifade etmiştir. Hem de ve elga bi sahra'il gabiti bi'a'eh nuzulel yemeniyyi zil iyabil muhammeli. Yani tacir Yemeni gibi yağmurdan gelen sel yüklerini, eskallerini Gabit sahrasına attı.
Yani çok yağmur olmuş. Bunun neticesinde Gabit Sahrası denilen yere epey böyle sular geliyor. Bunu Yemenli bir tacire benzetiyor. Demek Yemen'den bir tüccar gelir. Yanında pek çok mallar da vardır. Köye geldiğinde herkes onun mallarından alır. Yani bunları çağrıştıran bir mana. Nasıl ki bir tüccar akşamda bir köye gelse, çerçi diyorlarmış bunlara eskiden. Çerçi köye gelse, gecede köylüler rengarenk eşyalarını satın alsalar, sabahleyin herkes bir renkle süslenmiş olduğu halde evinden çıkıyor. Hatta köyün çobanı dahi kırmızı bir mendil bağlıyor. Öyle de sel sahraya yükünü attığı gibi ticareti hafiyeye benzer, gizli ticarete benzer, imtizacat-ı kimyeviye ile, kimyevi terkipler, bileşimler ile çiçeklerin nazeninlerine güya rengarenk elbise alınır, dikilir. Hatta çiçeklerin çobanı ıtlakına şayan kefne başını kırmızılaştırıyor. Burada da sembolik bir anlatım var. Nasıl ki bir köye çerçi gelse, değişik böyle köylülerin alabileceği malları satan kişi, gece vakti geliyor. Herkes böyle ondan alacağını alıyor. Diğer gün hani yeni bir şeyle herkes dışarıya çıkar. Birbirlerine göstermek de isterler. Herkes dün ondan almış olduklarını giyiyor veya eline alıyor. O şekilde bir renklilik, bir hareketlilik meydana geliyor. İşte sahraya da sel geldiğinde, sular geldiğinde daha doğrusu, evvelinde orada bir şey bitmezken bu suların gelmesinden sonra bakmışsınız her taraf yeşermiş, bahar gelmiş ve böylece rengarenk bir hale gelmiş. Hatta diyor çiçeklerin çobanı ıtlakına şayan olan kefne dikenli ihrak edilir bir dağ mahsulüymüş. O da başını kırmızılaştırıyor. Hem de gârel vefâ'u ve fâdel gadru ve enfaracet mesafetul hulfi beynel kavli vel ameli. Yani vefa gavr-ı inidama çekildi. Yani vefa, ahde vefa etmek, sözünde durmak, bu gibi şeyler. Vefa böyle hani bir kuyunun suyu çekilir onun gibi adeta yok olup gitti, çekildi. Tufanı gadr. Gadr zulmetmek, o da tufana benzetiliyor. Feverana başladı. Yani insanlar artık sözünde durmuyor. Birbirine zulüm ise gittikçe artıyor. Kavl ve amel ortasında uzun bir mesafe açıldı. Yani bakıyorsunuz güzel konuşanlar çok ama dediklerini uygulayanlar çok da fazla değil.
Burada işte vefa yok olup gitti. Tufan, gadr, zulmetmek başkasına, başkasının hakkını yemek, o feverana başladı ve bir tufan gibi böyle o da önüne geleni kapıp götürüyor. Kavl ve amel ortasında, yani söz ve amel ortasında uzun bir mesafe açıldı. Tabi bu bir şiir. Günümüzde maalesef bu manaları epey görebiliyoruz. Bakıyorsunuz pek çok insan verdiği sözü yerine getirmiyor. Başkasının sırtından geçilmek, başkasına zulmetmek bazı insanlarca marifet zannediliyor. Ve söz ve amel ortasında uzun bir mesafe açılması. Merhum Mehmet Feyzi Efendi'yi ziyaret etmiştik Kastamonu'daki. Büyük alim, fazıl bir insan. 1984 falan herhalde. Şöyle bir ifade kullanmıştı. Dedi ki, günümüzde ilim var. Bilgi her yerde var. Öyle ki duvardaki takvimi bile okuduğunuzda orada çok güzel şeyler yazıyor. İnsan oradan bile bir şeyler öğreniyor. Ama amelde problem var dedi. İnsanlar biliyor ama uygulamada problem yaşıyorlar. İşte ideal olanı hem bilmek hem de ilmin gereğini yerine getirmektir. Uzağa gitmek istemiyorsan bu makalenin bir parça makabline nazar et. Bu meseleye numune olmak için çok parçaları bulacaksın. Ez cümle, ayatın delail-i icazının miftahı ve esrar-ı belagatının keşşafı yalnız belagat-ı Arabiyedir, felsefe-i Yunaniye değildir. Bakın bu bir cümle ama bu cümlede delail-i icaz, böyle bir kitap ismine işaret var. Miftah, Sekkaki'nin Miftah kitabına işaret var. Telmih deniyor bunlara. Esrar-ı Belaga, o da yine Abdülkahir Cürcani'nin eseri. Keşşaf Zemahşeri'nin eseri. Böyle büyük alimlerin hem de belagatla ilgili eserlerine işaret ederek cümle kuruyor. İşte ayetlerin mucizeliğinin delillerinin anahtarı ve belagatının sırlarının ortaya çıkarıcısı yalnız belagat-ı Arabiyedir, Arap belagatıdır. Felsefe-i Yunaniye değildir. Yunan felsefesi değildir. İnsan böyle bir cümleyle evet bir takım manaları anlatır ama o manaları anlatırken aynı zamanda zihin başka manalara da intikal eder. Hani etrafı görmek gibi demişti. Yolda giderken etrafı görmek de ayrı bir güzellik. Asıl manayı anlatmanın yanında başka yan manalara da işaret var.
İşte veyahut makale-i ulada olan mesele-i ulanın hatimesindeki işarete bak. İşte hılkat denilen şeriat-ı fıtriye, meczup ve misafir olan küre-i arza farz etmiştir ki, şemse iktida eden yıldızların safında durmak, şuzuz etmemek. Zira zemin zevci ile beraber eteyna tai'in demişlerdir. Taat ise cemaatle daha ahsendir. Bu daha önce bahis olarak geçmişti. Dünyanın yuvarlaklığıyla alakalı o bahiste geçmişti. Burada hılkat denilen şeriat-ı fıtriye, yani yaratılış denilen fıtri şeriat, alem, meczup ve misafir olan küre-i arza farz etmiştir ki, yani küre-i arz, dünya bir meczup. Meczup deli anlamında değil burada. Cezbeye kapılmış. Güneşin cazibesine kapılmış. Ve misafir. Dünya bir yolcu. Ahirete doğru gidiyor. İşte küre-i arza farz etmiştir ki, güneşe iktida eden yıldızların safında durmak, şuzuz etmemek. Nasıl ki güneş sistemindeki diğer gezegenler yuvarlaktır. Güneşin kendisi yuvarlaktır. Elbette dünyada yuvarlak olacaktır. Zira zemin zevciyle beraber, eşiyle beraber eteyna tai'in demişlerdir. Burada zevç dediğim dünyanın eşi ne olur? Sema. Allahu Teala sema ve arza i'tiya tav'an ev kerha diyor. İster istemez gelin, yokluktan varlık sahasına çıkın. Onlar da diyorlar ki eteyna tai'in, biz severek isteyerek geldik. Burada işte zemin zevciyle beraber derken dünyanın eşi de var. Malum sadece kadın veya sadece erkekle çocuk olmuyor. Hazreti Meryem'in durumu müstesna. Beraberliğinden çocuklar meydana geliyor. İşte semadan sular iniyor. Yeryüzünden de adeta çocuklar çıkıyor. Bu şekilde bir evlilik gerçekleşiyor. Zemin zevciyle beraber eteyna tai'in demişlerdir. Taat ise cemaatle daha ahsendir. Cemaatle namaz kılmak daha eftal oluyor ya. Madem diğer yıldızlar hepsi yuvarlak olmuş, dünyanın da onlara uyması uygun düşer. Şimdi teammül et, bu misaller karşı ve arkalarından öyle makamatı gösterir ki arkalarından başka makamat hayal meyal gibi başını çıkarıyor. Yani biz bu gibi cümleleri okurken asıl manayı anlıyoruz ama onun arkasında hayal meyal görülen, başını çıkaran başka manalar da var. Bu manada servet ve vüsattir. Yani manada zenginlik, manada genişliktir. Lillahil Fatiha.